Abilerinin. Önce ama bu zulümle bağlantılı mıdır hicret? Bir kelime anlamıyla yolculuğa çıkalım.
Tabii ki. Ben öncelikle küçük bir başlık olarak Hicri yılbaşının temel tarihçesini değinmek istiyorum müsaadenizle.
Lütfen. Lütfen.
Aslında Allah Resulü Aleyhisselam'ın hicretiyle Hicri yılbaşının pek bağı yok. Şöyle bir bağı yok. Hicri yılbaşı Hazreti Ömer döneminde Hazreti Ömer radıyallahu anh'a getirilmiş olan bir davada alacaklı iki kişinin vereceklinin tarihini Şaban ayı yazması, alacaklarının tarihinin Şaban ayı yazması ama hangi yılın Şaban ayı olduğuna karar verememesi sonucunda Hazreti Ömer radıyallahu anh konunun artık netleşmesi ve bir daha benzeri sorun yaşamaması için şurasını toplaması neticesinde ortaya çıkmış bir takvim.
Evet.
Araplarda olağanüstü hadiseler takvim, yani yıl başlangıcı addedilirdi ama kameri olarak her e, yılın başlangıcı Muharrem'le başlardı. Hazreti Ömer radıyallahu anh heyetini toplar, der ki biz bir başlangıçta bulunalım ve bugünden itibaren, bu yıldan itibaren bir takvimimiz olsun. Sa'd bin Ebi Vakkas Allah Resulü Aleyhisselam'ın Er-Refiki Ala diyerek Rabbine vuslatını sene addedelim diye tercih eder. Efendim Talha bin Ubeydullah Allah Resulüne ilk vahyin geldiği senenin altı yüz on miladi yılının takvim yılı başlangıç olmasını ister. Hazreti Ali Kerremallahu Veçhe ise Allah Resulü'nün hicretini önerir. Der ki Allah Resulü'nün hicretidir aslında. Davayı küçük bir beldeden tüm dünyaya yayılmasını açan, zulmün sıkıştırdığı ümmeti tüm dünyaya yayan bir başlangıç olması sebebiyle hicreti başlangıç olarak önerir ve Hazreti Ömer de bunu kabul eder. Hicri yılbaşı olmasının sebebi budur ve Hazreti Ömer'in bunu seçmesindeki sebep de beldeyi devlet haline geçiren, Peygamber Aleyhisselam'ın davetini evrensel kılan yolculuğun gelecek nesiller tarafından da unutulmamasını arzu etmesi.
Yani bu devletsiz olanlara da mesaj aslında. Devleti kabul edin, etmeyen, devleti tanımayan, ben devletçi değilim diyen tuhaf tipler de türedi. Bunlara da bir mesaj aslında bu hicri yılın e, özellikle seçilmesiyle ilgili hicretin dönüm noktası olarak kabul edilmesi, sonrasında devletin kurulmasına giden yolu gösterdiği için değil mi? Yanlış anlamıyorum.
Kesinlikle. Ashab-ı kiram zaten Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın kutlu izini tercih ettikleri ve onu takip ettikleri için gökyüzünü şenlendiren ve şekillendiren yıldızlar gibiler.
Evet.
Peygamber Aleyhisselam bir şey yaptıysa ya hikmetini anlayarak onu uygulamaya çalışmışlar ya da Allah Resulü bunu yapıyorsa mutlaka bunda وَمَا يَنْتِكُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحِيُّهَا, o vahyin kontrolündedir, asla boşuna bir şey yapmaz deyip tabi olmuşlar. Allah Resulü Medine'ye hicret etmiş olduğu dokuz Eylül altı yüz yirmi iki yılında ilk yaptığı iş neydi? Hadi hep beraber sadece ibadetle meşgul olalım mıydı? Yoksa gelecek asırlara da bir ders, bir mesaj bırakacak bir sistemi mi inşa etmesiydi? Medine'ye yerleştiğinde ilk yaptığı şey Medine Vesikası adı altında çevrede bulunan gayrimüslimlerle ve küçük kabileciklerle yapmış olduğu bir güvenlik anlaşması. Peşinden eğitime önem vererek uygulamış olduğu bir Suffe Mektebi. Onun ardından Medine Pazarı ki o anda gayrimüslimlerin, özellikle Beni Nadir Yahudilerin elinde bulunan Medine Pazarı'nı bütün insanlığa ve İslam'a açması.
Böylece devletin temelini oluşturarak ümmeti küçük bir dini algıdan tüm insanları ve hayatı kuşatacak bir iklime taşıması. O yüzden biraz önce sormuş olduğunuz soruya tekrardan gelirsek, Kur'an'ın bize ifade etmiş olduğu hicret kavramı sadece bir evden bir eve yapılan yolculuk değil.
Lütfen.
Hicret, ömrünüzü vererek elde etmiş olduğunuz malınızı, mülkünüzü ve bazen sevdiklerinizi, bütün bunları size veren Allah için terk etmek.
Kolay da değil çünkü Peygamber Efendimiz en sevdiğim belde dediği beldeye veda edecekti. Kolay mı hocam veda etmek? Bir çırpıda yani.
Kesinlikle Ümmül Kura, yani bütün beldelerin annesi. İnne evvele beyti vudi'a linnâsi lellezî bi Bekkete mübâreka. Yeryüzünde hidayet için inşa edilen ilk evin olduğu, ta büyük dedelerinden itibaren yerleşik kaldıkları Mekke'yi terk etmek ve bunu yaparken de zorlanarak terk etmek. dokuz Eylül'de Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı Kabe'nin Altınoluk'un tam karşısında beşinci kuşaktan dedesi Kusay bin Kilab'ın inşa ettiği yerde asırlar sonra Mekkeli müşrikler öldürme planı alıyorlar. Allah Resulü yirmi beş yaşına kadar doğduğu evin olduğu yerde yaşıyor. Hatta arada bir televizyonlarda görürsünüz, hacılar, umreciler ziyarete giderler. yirmi beş yaşında Hatice annemiz evlendikten sonra Merve Tepesi'nin tam eteklerinde bulunan Hatice annemizin evinde yaşadı ki bin dokuz yüz yetmiş bir yılına kadar bu ayaktaydı. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a göstermiş olduğumuz sevginin sahabe kaynaklı olduğunu, Osmanlı İslam'ı diye tabir ettiğimiz Anadolu İslam'ının bir nevzuhur bir algı olmadığını, aslında sahabenin ortaya koyduğu bir algı olduğunu biz nereden biliyoruz? Eğer Fatih'te Hırka-i Şerif diye ortaya koymuş olduğumuz camide bir hırka varsa bunu sahabe bize ulaştırdığı için biliyoruz.
Evet.
Hilye-i Saadet diye Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın işte e, mübarek sakalının, saçının telleri ya da giymiş olduğu ayakkabılar, biz bunları kutsamıyoruz. Biz Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'la aramızdaki bir bağı ortaya koyduğu için bunlara değer veriyoruz. Siz askere gittiğinizde İbrahim Beyciğim, anneciğiniz büyük ihtimal en son giydiğiniz elbiseyi bile yıkamadı. Sizi özledikçe onu alıp koklamaya başladı. Bu ona tapması anlamına gelmiyordu ya da sizi kutsaması anlamına gelmiyordu.
Bu sevdiği, o sevdiği de bir değer yani belki.
Size olan sevginin bir işareti. Siz bile sevdiklerinizin bazen resimlerine bakarsınız, böyle öpersiniz, dersiniz ki çok özlemişim ya dersiniz.
Suudi Arabistan atılabilir.
Kısaca arz ettiğim gibi Peygamber Aleyhisselam altı yüz on yılının Ramazan'ın yirmi yedinci gecesinde Mekke'deki Nur Dağı'nın tepesindeki Hira mağarasındaki aldığı ilk vahiyden ilk üç yıl geçtikten sonra ey örtülerine bürünen peygamber kalk ve uyar ayeti gelince bugün kralının sarayı Müddessir suresinde ve sonra Şuara suresindeki ve enzir aşiretekel akrabin, akrabanı ve çevrendekileri uyar ayeti gelince kralın sarayının bulunduğu Ebu Kubeys Dağı'nın olduğu yere çıktı ve bütün insanlar İslam'ı ilk duyurdu.
Müddessir suresi.
İlk başta kimse tepki koymadı. Niye? Herkes istediği dini yaşasın. Ancak Resulullah Aleyhisselam'ın getirdiği din farklı bir din. Nasıl bir din? Adem peygamberden beri gelen bir geçmiş olan bir din. Son peygamberin de kendisi olduğunu anlatıp hayatın her alanına dokunan bir din. Eğer Peygamber Aleyhisselam şunu deseydi, dileyen iman edip Allah'ı kabul etsin, dileyen dilediği hayat yaşasın deseydi sıkıntı yoktu. Ancak Peygamber Aleyhisselam'ın ortaya koyduğu din, La ilahe illallah derken bütün putları yok ediyor. Sadece putları yok etmekle kalmıyor. Zulüm üzerine, aidiyetlik üzerine inşa edilmiş tüm ırki kavramları da yok ediyor. Bir köleyle bir efendiyi takva ile aynı noktaya taşıyordu. Bu müşrikleri rahatsız etmişti. Tepki verdiler, iman edenler arttı. Sümeyyeleri şehit ettiler, iman edenler çoğaldı. Dövmeyle, öldürmeyle önlerine geçilemiyordu. Baskıyı arttırdıklarında Habeşistan'a, Etiyopya'ya hicret edildi. İki yıl boyunca hicretler devam edince peygamberden vazgeçmesini istediler. Ama öyle bir peygamber var ki rakipleri dinlemeyince gemiye binip gidecek olan bir Yunus bin Metta'yı takip etmiyor. Ne olursa olsun dava yaşayacak olan bir Muhammed Aleyhisselam. Güneşi sağ elime, ayı sol elime verseler davadan vazgeçmem diyen bir peygamberden bahsediyoruz. Böyle olunca Ebu Talib'e dediler ki sana istediğin kadar evlat verelim, onu bize ver, bu evlatlar da senin olsun. Ebu Talip dedi ki ben evladımı size öldüresiniz diye verip sizin evlatlarınızı bakmak için mi alacağım? Kabul etmedi. Üç yıl ambargoya tabi tutuldular. Ta ki Muhammed Aleyhisselam'ı teslim edene kadar. Şibe Ebu Talip dediğimiz bir yer var. Şu anda otobüslerin, garajların kalktığı bir yer. Peygamber Aleyhisselam'ı teslim etmeyince Ebu Talip üç yıl ambargo sürdü. Üç yılın sonunda ne diyor ayet-i kerimede? Eğer siz ve la tehnu ve la tehzunu ve entumul a'launa in kuntum mu'minin, gevşemeyin, mahzun olmayın. Bütün şartlar aleyhinize gibi gözükse de inanıyorsanız üstünsünüz diyordu.
Üstünsünüz.
Peygamber Aleyhisselam'ın etrafında bulunan bir avuç müminle Abdülmuttalip oğulları ile Haşimoğulları sebat gösterdiler. Üç yılın sonunda Allah müşriklerin anlaşmalarını tarumar etti. Ama zulümleri bitmedi. Allah Resulü Taif'e gitti, yetmiş kilometre uzakta.
Taşladılar değil mi?
Taif'te üç buçuk kilometre boyunca Sakifliler Allah Resulü'nü taşladılar. Her şey bakınız bizim şu anda bulunduğumuz durum gibi. Anlaşmalar tersimize gidiyor, projelerimiz alt üst oluyor. Bütün toplum sanki üzerimize geliyor.
Orada taşlama olayında da çok ilginç bir ayrıntı var. Peygamberimiz taşlanırken onun orada o merhameti, orada onu taşlayan insanlara bile işlerinden umulur ki iman edenler çıkar deyişi nasıl anlaşılmalı? Orada ne yaşandı bir anlatır mısınız bize hocam?
Kur'an'ın ilk ayeti Besmele, sonra Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Hamd alemlerin Rabbine olsun. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı anlatan ayetlerden en can alıcı ki müezzinler bazen duayı onunla geçerler. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Biz seni dünyaya rahmet olarak gönderdik demiyor, dikkat edin.
Alemlere.
Biz seni Müslümanlara rahmet olarak gönderdik demiyor. Biz seni insanlara rahmet olarak gönderdik demiyor. Hazreti Muhammed'le Allah varlığı öyle bir özleştirmiş ki Rabbul Alemin olan Allah Muhammed Aleyhisselam'ı da rahmeten lil alemin, yani benim her elçim belli vasıflarla elçimdi. Cebrail, Mikail, Adem, Nuh, bütün hepsi belli bir görevle elçiydi. Ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, sen Rabbul Alemin olan benim mutlak elçimsin. Rahmeten lil aleminsin. Bütün alemlerin rahmetisin. Yüzünden gözünden kanlar akıyor. Biz fazla kornaya basan yoldaki hakkında hayır düşünmüyoruz. Geceliğin ses yapan komşumuz aleyhine çok planlar yapıyoruz.
Kafasında tencere parçalamak istiyoruz yani neredeyse yani.
Değil mi? Değil mi? Geceliğin, hatta şu mübarek e, Hicri yılbaşında bile bize çok fazla mesaj atanları bile toplu mesaj listesine bizi kaydettiği için celal ediyoruz. Resulullah Aleyhisselam kendisini öldürmeye kalkan akrabaları üç buçuk kilometre, ben oraya gittim İbrahim Beyciğim, sağlı solu tepeciklerden oluşuyor. Üç buçuk kilometre taşıyorlar. Nebi ellerini kaldırdığında yanında üvey evladı Zeyd bin Harise varken Allahümme gfirli kavmi fe innehum la ya'lemun. Allah'ım affet, onlar bilmiyorlar diyor.
Bilmiyorlar. Ya.
Subhanallah. Peygamber Aleyhisselam kendisini öldürmeye kalkanlara bile af duasında bulunurken ben İbrahim, Ale, İbrahim Bey benle aynı mezhepten, meşrepten, gruptan, güruhtan ya da siyasi düşünceden olmadığı için İbrahim Bey'in yaşamasını hazmedemiyorum.
Evet.
Ümmet Hazreti Muhammed'in rehberliğine ihtiyaç olduğu için bugün hicreti tekrardan anlamamız gerekiyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam o üç yılın ardındaki taşlamanın peşinden Allah'a böyle sığındı. Peki Allah onun cömertliğine karşı, onun merhametine karşı merhametini ortaya koymaz mı? Evet, فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ أَلَّا يَكُونُوا مُؤْمِنِينَ. Sen iman etmiyorlar diye merhametlisin ama unutma, en büyük merhametli olan benim diyor Allah Azze ve Celle. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a Mekke'ye dönüşünde cinleri iman ettiriyor. Cin Mescidi diye bildiğimiz yerde. Cin suresi Ahkaf suresinde geçer. Mekke'ye geliyor. Subhanellezî esrâ bi'abdihi leylen minel mescidil haram ilel mescidil aksallezî bârakna havle. Mekke-i Mükerreme'den Mescid-i Aksa'ya, oradan semavatı yükselerek miraç yaptırıyor. Yine bitmiyor. Aynı yılın hac mevsiminde, biliyorsunuz hac Hazreti İbrahim'den beri var.
Evet.
Hac mevsiminde Allah Azze ve Celle Medine'den gelen bir grubu Esad bin Zürare başkanlığında kendisini iman ettiriyor. Yani her şey bitmiş, yok olmuş, kayıpmış gibi gözüktüğü bir anda Allah'ın rahmeti peş peşin geliyor ve sonra tasalanmayın ve sonra diyor ki Peygamber Aleyhisselam'a Medineliler, Medine'ye artık Allah Resulü gelebilir, hicret edebilir.
Tasalanmayın diyor. Aramızda. Peki.
Allah'a kulluk yapılamadığı yerde, Allah'a kulluk yapılacak olan yere yapılan yolculuğun adıdır hicret.
Hicret, net.
Muhacir ise Allah'ın yasakladığı her şeyi Allah'ın helal kıldıklarına yaptığı yolculukla muhacir olan kimsedir. Ve gittiği yer neresi olursa olsun günah şehri Yesribken orayı Medine-i Münevvere, nurlu şehir kılabilecek bir değerle gider.
Münevvere nurlanan demek değil mi hocam?
Mesela biz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı Medine'ye çağırdıklarında Medine, neden Medine?
Hı hı.
Taif olabilir. Peygamber Aleyhisselam Taif'e teşebbüs etti ama olumlu bir yanıt, yanıt alamadı. Allah Medine'den bir grubu kendisine meylettirdi.
Ne kadar yakınlıklı olduğunu da söyleyelim bu arada Mekke Mükerreme.
beş yüz kilometrelik bir mesafe var Mekke ile Medine arası. Taif ise doksan kilometrelik bir mesafe.
Şu an araçla gidiyorsunuz tabii gittiğiniz siz.
Bazen uçakla gidiliyor, bazen arabayla. Uçakla bir buçuk saat, arabayla altı buçuk saat insanlar rahatsız oluyorlar. E, konforlu klima birazlı otobüs rahatsız ettiği için.
Uçakla tercih
Halbuki Peygamber Aleyhisselam o yolculuğun paralelinde bulan yolculukta sekiz gün yolculuk yapıyor. dokuz Eylül altı yüz yirmi iki yılında İbrahim Beyciğim, sohbetin başında başlamış olduğumuz Altınoluk'un karşısındaki Darun Nedve'de Allah Resulü'nü öldürme planı alıyorlar. Peygamber Merve Tepesi'nin eteklerindeki Hatice annemizin evinde.
Evet.
Peygamber Aleyhisselam'a vahiy geliyor. Peygamber Aleyhisselam haber alınca oradan çıkarken Hazreti Ali yerine yerleştiriyor. Olduğu yerdeki Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın evi vardı.
İsim vermesek olur.
İsim vermeseydik özür dilerim. Orada bulunan Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın evinin olduğu yerde Hazreti Ebubekir'le buluşuyorlar. Güneyde bulunan Sevir mağarasına geliyorlar. Hı. Geldikleri dönem on Eylül altı yüz yirmi iki. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam dokuz ve on Eylül'deki bu maceradan sonra on, on bir ve on iki Eylül'lerdeki, biz on bir Eylül'deyiz, Sevir mağarasında konaklıyorlar üç gün boyunca. Ama konaklarken de haydır Allah, haktır Allah diye meydana atılmıyor Peygamber Aleyhisselam. Peygamber Aleyhisselam Allah tarafından mutlak korunan elçi olmasına rağmen tedbirlerini alıyor.
Hala çünkü kafirler peşinde, onu öldürmek istiyorlar.
İstiyorlar ve Peygamber Aleyhisselam buna rağmen tedbirlerini alıyor, Allah'a güveniyor ama tedbirlerini almayı Allah emrettiği için. Hazreti Bekir'in oğlu Abdurrahman'a diyorlar ki Abdurrahman bize geceleri gel haber getir. Ebu Bekir'in azatlı kölesi e, Amir bin Füheyre diyorlar ki geceliğin sen sürülerini getir, orada otlattır. Böylece biz meyvelerden, sebzelerden, sütlerden faydalanalım. Ve Mekkeli müşrik olan Abdullah bin Ureykıt isimli bir rehberi de rehber olarak tutuyorlar. Ben Allah'ın Resulüyüm, ben her şeyi bilirim, bana elçiye gerek yok, ben bulurum yolumu demiyor.
Evet.
Bir rehberi tutuyorum.
Ne yaşandı hocam sonra kısa öz bitireceğiz.
Üç günün sonrasında Peygamber Aleyhisselam kendisine yapılan saldırılardan kurtuldu. bir Rebiülevvel pazartesi günü, yani on, on bir, on iki, on iki, on üç Eylül altı yüz yirmi ikide Allah Resulü yola çıktı. sekiz gün boyunca normal hicret güzergahını farklı çizdi. sekiz günün sonunda altı yüz yirmi ikide, yirmi Eylül altı yüz yirmi ikide çölleri aştı, sıkıntıları çekti, aşılmaz denilen yolları geçti.
Ve çölleri bu arada açıyor değil mi hocam?
Medine-i Münevvere'nin güneyindeki Kuba'ya vardığında insanlar Tala'al bedru aleyna min seniyatil veda, ay doğdu üzerimize veda tepelerinden dediler.
Diye karşıladı deflerle.
Karşıladılar. Arz edeceğim son e, ifademiz Allah Resulü Aleyhisselam'ın Mekke'nin fethinde yapmış olduğu Buhari'nin ve Müslim'in iman bahislerinde, Buhari'nin iman bahsi dört, Buhari'nin iman bahsi altmış dörtte geçen vel muhaciru men hacere nehyullahu anhu, ki biz programa başlamadan önce de bir V T R geçmiştiniz, orada ona değiniyordu.
Evet, Nurettin hocamızın var.
Gerçek hicret eden Allah'ın haram kıldıklarını terk edip Allah'ın helallerine yönelendir. Ben yıllardır radyo sohbetinin sonunda şunu söylerim. Selam olsun nefs Mekke'sinden gönül Medine'sine hicret edenlere.
Çok güzel. Hocam çok teşekkür ederiz teşrif ettiğiniz için. Sağ olunuz, bizi kırmadınız. Bu güzel günde yeni hicri yılınızı biz de tebrik ediyoruz.